Bir kere orası tam göz önü. Yani biraz önce zaten bir arkadaşımla da konuştuk. Onun çok fikirlerine de örnek veririm. Oranın üzerine kapatabilirler. Demir mazgalla kapatabilirler. Bu arada teşekkür ediyorum o arkadaşıma. O mazgalla kapatabilirler. Ya bunlar yapılabilecek şeyler yapılabilir. Üstü kapatılabilir. Çünkü o yani Urfa bugün baktığımız zaman geçmişiyle tarihe meydan okuyor. Yani dünyanın ilk yerleşim yeri, insanlığın ilk yerleşim yeri ve tarihin sıfır noktası. Ve Urfa'nın göbeği öyle bir durumla karşı karşıya olması bizim için vahim bir durum, yani ayıp bir durum. Ben buradan yetkililere sesleniyorum, lütfen bu konuya bir el atın. Hoş değil yani, güzel bir görüntü değil. Estetik açısından hoş değil. Tüm dünya bizi izlemeye geliyor, görmeye geliyor. Lütfen bu konuda bizlere yardımcı olun. O bizim yani Karakoyun dediğimiz yer, Karakoyun dereleri var ya, onlar tarihler öncesinde Karakoyunlu Devleti zamanında yapılmış. Düşün ki hala çalışıyor. Mükemmel bir durumda. Yani tık aksama yok. Bunu adamlar yüzlerce yıl önce, asırlar önce yapmışsa bizimkiler neden öyle bir önlem alamıyor? Ya var olan şeyi park yapmışlar ya, üstünü kapatmışlar çamurla, pislikle, cartla, curtla. Ya arkadaşım bak bırak yani, adamların bir sistemi var. O sistem üzerinden güzel bir şekilde yürüyün. Üstünü kapat demir mazgalla. Yapamıyorsan bari üzerini kapat böyle, tam kapatma ama onu da belirteyim. Tam kapatma, üzerine böyle demir mazgalla kapat. Hem kullanılsın hem işini yapsın hem de estetik açısından güzel görünsün.